Estağfurullah, estağfurullah, estağfurullah. Estağfurullah, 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 estağfurullah. Estağfurullah, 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 estağfurullah. Estağfurullah, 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 estağfurullah. Estağfurullah, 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 estağfurullah. Estağfurullah, estağfurullah. Bismillahirrahmanirrahim. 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 La ilahe illallah. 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 Muhammedun Resulullah, Sadıkul Va'dil Emin. Allah, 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 Allah.
Neler var? Allah, yan yüreğim yan, gör ki neler var. Canım gör ki neler var. Allah, bu halk içinde de canım bize gülen var, bize gülen var. Allah, bu halk içinde de canım Bize gülen var, bize gülen var. Allah koy gülen gülsün, hak bir meydane. Allah her kim merdane gelsin meydane. Canım gelsin meydane. Allah kıyamaz cane de canım, kimde hüner var, kimde hüner var. Allah kıyamaz cane de canım, kimde hüner var.
Akrabalarınız affetmez. Gençler, hatamız, yanlışımız, problemimiz olabilir. Hiç önemli değil. Yeter ki pişman olalım. Hocam Allah bütün günahları affeder mi? Diyorum ya, büyüklerimiz amcan affetmez, dayın affetmez, halan affetmez, komşun affetmez, cemaat affetmez ama Allah ediyor. 30 sene önce günah işlemiş bir tane delikanlı tevbe etmiş, camiden çıkmıyor. Bana biri geliyor diyor ki hocam buna fazla yüz verme diyor. 30 sene önce kırmadı ceviz kalmadı diyor. O zaman biz Hazreti Ömer'e de aynısını söyleyelim. Sen ey Hazreti Ömer, halife olduğun adaletinle hükmediyorsun ama zamanında kızını diri diri toprağa gömdün diyelim. Ne diyor Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam? Bir kulun günahı diyor gençler, yeryüzüyle gökyüzü arasını doldursa, her tarafını doldursa, diyor ki Allah'ım ben pişman oldum deyince, özür dileyince Allah onu affediyor diyor, sıfırlıyor. Daha müjdeli bir haber vereyim, büyüklerimiz için de geçerli. Gençler merkezli konuşurken hepimiz için geçerli. Ne diyor Mevlamız? Diyor ki günahları işledik, hatalarımızı yaptık. Men tabe, kim tevbe ederse, ve amene, tevbesinden sonra güçlü bir imanı bulur, uygularsa, ve amile amelen saliha, kim de sonra, bak önce tevbe edecek günahlardan sonra, sonra imanını güçlendirecek, sonra da diyor ki güzel işler yaparsa diyor. Ne olacak bu üçünü yapınca? Ve yubeddilullahu seyyiatim hasenat. Bütün diyor günahlarını diyor sevaplarla değiştirecek Allah diyor. Ya şuna bakın ya. Mesela şöyle düşünün. İş yerinde elemanınız 1 milyon euronuzu çaldı. Sonra geldi dedi ki özür diliyorum ben sizin kasanızdan 1 milyon çaldım dedi. Sonra patronu düşünün. Patrona diyor ki aa öyle mi, çaldın mı? Önemli değil bir evlat, o 1 milyon da senin olsun diye patron olur mu hiç?
Yok böyle bir şey ya. Ama Allah ne diyor biliyor musun? Ne kadar günah topladıysan özür dile, günahın misli kadar sevap yazacağım anında diyor. Vay be. Onun için 60 yaşında, 70 yaşında da olsak şuradan nasuh tevbe, pişmanlık oldu mu seni Allah sıfırlıyor.
Bir tane daha var mı tepsi?
Evet arkadaşlar, sabah namazıyla zikirlerle eda ettik. Şimdi millete, cemaate çorba dağıtıyoruz. Ay maşallah.
Ekmek de olmamış, görüyor musun?
Ekmek mi yok muyuz Mehmet? Gelir gelir abim gelir.
Kardeşim Bahriye dedik ekmek kes. Adam yeter diyor ya.
Yavaş yavaş yavaş. Evet.
Mehmet abi başka kazan var mı?
Ha?
Kazan var mı bir tane daha?
Çorba var mı?
Var mı?
Ay maşallah.
Ay Kadir abim, çaycılar güzelim benim ya. Helal olsun abim sana ya. Ensar'ın gülü gülü.
Allah razı olsun hepimiz cümleten inşallah.
Ensar'ın cennet gülü. Ey maşallah.
Biraz tasarruflu gideyim de. Masanın üstünde abi, masanın üstünde.
Masalarda var abi.
Mehmet, abi bunun içinde galiba su kalmadı. Bir baksana oraya abi.
Kaynatıyoruz.
Kaynatıyor musun?
Tedbirini alman lazım. Çay veriyorsan Kadir abim tedbiri alman lazım.
Abi çok içiyor millet var.
Su kokasını getirip koyacaksın hemen oraya. Hemen kaynayacak.
Aynen. Buyurun abi, buyurun, buyurun, buyurun. Çaylar, çay. Abi kaşıklar masanın üstünde, şekerler masanın üstünde. Eyvallah, tamam.
2 dakika beklemesi lazım suyun. Eline sağlık abim. Teşekkür ederiz hizmetlerinden dolayı.
Bir şey değil abi, bir şey değil.
Rabbim hizmetlerini kabul ve makbul eylesin.
Namazımızı kıldık, zikrimizi yaptık, yemeğimizi yedik, şimdi çay içiyoruz.
Elhamdülillah. Aha işe yaramaz da gelmiş. Ne haber lan işe yaramaz? Ulan sana ekmek kesmiyor.
Orada bizi niye çekmiyor ya?